Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bizim kanalımızın ilk videosu ve bu video bir Brawl Stars videosu olacak. Şöyle bir seri başlatıyorum. Artık hedefimiz şu gördüğünüz kupa yolunda 30.000, sonra gelecek olan 40.000, sonra bir de 50.000 ve böyle böyle giderek 100.000'e ulaşmaya çalışacağız sizle birlikte. Şimdi oyuna başlayalım. Evet, tabii ki de asla short videolarını bırakmayacağım, haberiniz olsun. Short videolarından devam. Siz sadece abone olup like atmanız yetecektir benim için. Evet, bir koyu aldık şimdi. İblis gaz var. Dikkat. Hayır ya. Ya şu şeytanlar etkinliği çok kötü ya gerçekten. Ama yeter ya. Şu an ilk video olduğu için Brawl Stars çekeceğim şu anlık. Sonra siz ne istiyorsanız hep onu çekeceğiz. Onu da söyleyelim. Ama yeter ya. Ama gerçekten yeter ya. Mesela bak, bir tane adam, 3 tane adam kekoluk etmiş. Birisi kullanmıyor, ikisi kullanıyor. Ya arkadaşlar bakın. Ya abi şu özelliği kullananlar yani. Onlara sesleniyorum. Çok ayıp ettiniz ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Al bak, ben de kullanıyorum. Ben de kullanıyorum o özelliği. Bende de var o özellik. Clancy'yi öldüreceğim. Ama ne zaman öldüreceğim bilmiyorum. Artık öldüremeyeceğim.
Çok iyi. Aksesuarı bayağı iyi attık orada. Ama bak. Kardeşim bir git be kardeşim be. Yeter be kardeşim be. Ya var ya, şu an istesem aksesuarı bayağı iyi kullanırım. Kullandırtmıyor oyun şu an bana aksesuarı. Nedense. Ah, bir ulti gelse. Bak size dedim ben Clancy'yi bir yerde öldüreceğim ama nerede öldüreceğim bilmiyorum. Ve öldü. Ama yeter be kardeşim be. Yeter ama. Derken. Evet, saçma sapan bir win. Evet, ilk winimizi aldık. Şimdi geçelim başka bir karaktere. Bu seferki karakterimiz Ali mi olsa ya? Şimdi Ali'yi yapmam. Ama bir sonraki videoda Ali isterseniz Ali yapabilirim. Şimdi az kupalı mesela Bonnie'yi hiç kasmamışız. Birazcık Bonnie kasalım. Şu an bot değil bunların hiçbirisi. O yüzden çok trank var. O yüzden zamanı iyi değerlendireceğiz. Ölmemeye çalışacağız. Hep birinci olmaya çalışıyoruz. Ölürsek sıkıntı.
Bunların hepsi tokat. Çok korkunç. Çiçekçiyi ben sevmiyorum.
Arkadaşlar Leon nereye kaçtı? Ha bak. Nasıl tahmin ettim buraya kaçtı. Hı. Nasıl kandı ama? Bir dakika, gene mi bottayız? Yani gene botsa bu benim için kötü. Evet, easy bir win diyene. Ve bugünlük bu kadar. Sağlık. Evime döndüğüm zaman istediğiniz kadar video gelecek. Şimdi yeniden hoşça kalın ve bay bay.